Merhabalar. Bugün tanıtacağım çiçeğin ismi Itır. Geçen sene fide olarak almıştım bunu. Şu an bir senesi doldu. Dallandı, budaklandı, çok büyüdü. Ve bu hale geldi. Tabii biz bunu budadık. Bayağı bir büyüktü. Çok hızlı büyüyor. Anavatanı Güney Afrika. Bilimsel adı Pelargonium Graveolens. Bu bitki sardunya ile akraba. Ama tam sardunya sayılmaz. Yapraklarının çok hoş bir aroması var. Dokunulduğu zaman, sulandığı zaman güzel bir koku yayıyor etrafa. Yani kokulu çiçeklerden bir tanesi. Ben kokulu çiçekleri çok seven bir insan olarak ıtırı da e, büyüttüğüm çiçekler arasına kattım. Bunu da denedim. Çiçekleri bahar başında açıyor. Yani çiçeklerinden çok yaprak güzelliği ve aromatik kokusu bu çiçeği ön plana çıkaran özelliği. Satış sitelerinden bir tanesinden almıştım bunu. Gül kokulu adı altında. Gülden çok limonumsi bir kokusu var. Özellikle sulandığında daha çok belli oluyor. Sulandığında, dokunulduğunda aromatik bir kokusu var. Limon kokusunu andırıyor daha çok. Çok güneş ihtiyacı yok. Yarı gölge bir ortamda gayet mutlu olabilir. Bulunduğunuz ortam yarı gölge olabilir. Hiç sorun değil. Sıcaklara dayanıklı. Hatta evinizin içinde bir balkonunuz varsa böyle filtreli bir ışık alan, o bile yeterli olacaktır. Yaprakları belli bir süre sonra özellikle sonbahar mevsiminde sararmalar oluyor. Bu mevsimsel bir şey yani. Bu kuruduğunun falan e, habercisi değil. Bundan dolayı endişelenmenize gerek yok. Bu aromatik yağlar, ıtırın yaprağında bulunan aromatik yağlar gıda sektöründe de kullanıldığı belirtiliyor kaynaklarda. Dokunun ve elinizle şu şekilde elinizle üfelediğiniz zaman parmağınızı dudağınıza götür, burnunuza götürdüğünüzde kokusu ortaya çıkıyor.
Bakımı çok kolay bir bitki. Budanmaya çok iyi karşılık verir. Yani uzadıkça budayabilirsiniz. Daha güzel gelişecektir. Sulamasına gelince toprak kurudukça sulanabilir. Hiç sorun değil. Aşırı sulamayı sevmez. Verimli bir toprağa dikebilirsiniz ıtır çiçeğini. Aromatik bitkileri seviyorsanız özellikle yeşilliği ve uçucu, üzerindeki uçucu yağlardan dolayı kokulu çiçeklerden hoşlanıyorsanız ıtırı da kesinlikle denemenizi öneririm. Ben memnun kaldım. Ama çok çiçek açmıyor. Yani bir sefer, bir sefer çiçek açıyor, fazla açmıyor. Daha çok yeşilliği, etrafa yaydığı güzel kokular sebebiyle tercih edilecek çiçek. Onu belirtmek istiyorum. Bunun çok çeşidi var. Gül kokulu olanları var. E, limon kokulu olanları var. Bu daha çok gül kokulu değildi. Yani gül kokusuna benzemiyor. Her ne kadar aldığım satış sitesinde gül kokulu olduğu yazsa da gül kokulu bir çiçek değil ıtır çiçeği. Umarım bu video faydalı olmuştur. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler dilerim.